Selam sevgili izleyenlerim ve sevgili takipçilerim, hepinize merhaba. Bugün sizlere şu çok meşhur bubble mum'dan değil, strafor köpükten nasıl vazo yaptığımı anlatacağım. Hobi marketlerde rahatlıkla bulabileceğiniz strafor köpüklerin yuvarlak olanını aldım. Ve evimde bulunan, kullanmadığım herhangi bir kavanozu tercih ettim. Çünkü geri dönüşüm bizim işimiz. Ortadan kestiğim tüm köpükleri sıcak silikon yardımıyla kavanozuma gösterdiğim şekilde yapıştırdım. Bubble mum görünümünü elde etmek için kavanozumun her yerini bu şekilde yapıştırmaya devam ettim ve komple kavanozumu kapladım. Ben boyalardan bej rengini tercih ettim. Tabii ki bu tercihe kalmış. Siz dilediğinizi kullanabilirsiniz. Benim kullandığım boyanın kodu yüz on beş, sahra beji olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Seramik görüntüsünü elde etmek için tabii ki karbonatla boyamızı karıştırıp onunla birlikte boyamaya başladım. Benim gibi cam yüzeye boyama yapacaksanız eğer önceden bir kat boya atmanızı öneririm. Çünkü camı boyamak ve köpüğü boyamak aynı şey değil. Bu nedenle benim yaptığım hataya düşmeyin. Ben bir üç kat atmak durumunda kaldım bu nedenle. Ben bu projemin başından beri vazo olarak düşünmüştüm. Ama daha küçük bir kavanoz ve daha küçük straforları tercih ederseniz eğer mumluk da yapabilirsiniz ve eminim çok da güzel olur. Ben onu da deneyeceğim. Instagram hesabıma atacağım. Oradan beni takip edebilirsiniz. Eminim yan yana çok tatlı duracaklar. Fakat bu vazo olayını gerçekten çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Ve yavaş yavaş son dokunuşlar. Sonunda benim de bubble mum görünümlü bir vazom oldu. Vazomu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram hesabım otuz iki dişi takip etmeyi unutmayın.